Maltepe Stadı'nın hemen altındayız. Burada bizim kokoreç var. Sokak lezzetlerinin şahıdır kokoreç. Evet, şefim de burada. Kar kış demeden, soğuk demeden, yağmur demeden tezgahı açmış. Şefim hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Vallahi sizlere ben çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk havada yağmur, çamur, kar demeden hizmet veriyorsunuz.
Abi, hizmet.
Değil mi?
Evet. İşimizi seviyoruz.
Evet. Kapalı yerimiz de var değil mi?
Evet, sobamız da yanıyor.
Hem içeride kapalı yerimiz var ama Sobada yanıyor diyorsun.
Abi odun sobamızı da kurduk.
Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Mıydın şefim?
Maltepe'nin içindeydim, buraya geldim. Yeni.
Maltepe içinden buraya geldin.
Evet, bir senedir buradayım. Bak, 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 çiçek, çiçek.
Şöyle yakından da bir görelim şöyle.
Evet.
Of of of. Yarım ekmek ne kadar şefim?
200 abi.
200 lira. Vallahi bu soğuk havalarda değil mi şefim? Bu kokoreç harika gidiyor.
Evet, evet. Vay, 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 vay.
Doldur, doldur şefim, şöyle bol bol yiyelim şöyle soğuk havada içimiz.